Gel bu tarafa gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Koyayım mı burayı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi. Geç. Dur. Arkadaşlar merhaba. Bugün hava güzelken şehirden uzaklaşalım dedik kız arkadaşımla. Saklı Vadi'ye gidiyoruz. Böyle doğada huzurlu yerleri seviyorum şehirden çok. Zaten korona falan var. Kafelerde oturmayı istemiyorum. Böyle daha güzel oluyor ya. Şimdi gideceğimiz yeri zaten siz de beğenirsiniz. Böyle akarsuya sıfır. Çok huzurlu bir yer. Bayağı iyi. Şu an Yuvacık'tayım. Üşüyor mu? Millet evinde koronadan daraldı. Yeni yeni yasaklar açılmaya başladı. Bence kafelerden daha çok böyle yerleri tercih edin. Hem riski yok hem de güzel ortamlar. Ailenizle, sevdiklerinizle gelirsiniz. Geçen mesela bu gideceğimiz yere bir üç dört gün öncesinden gitmiştik. Bu sefer arabayla, yani genellikle böyle yerler arabayla gidiyorum. Mangallı falan, motorla taşınmıyor. Geçen gitmiştik işte, mangal falan yaptık. Sandalyelerimiz, masamız falan güzeldi. Başkaları da gidiyor. Güzel oluyor yani böyle yerler. Siz de belki bilenleriniz vardır ama bilmeyenleriniz, bilmeyenleriniz için de yer keşfetmiş oluruz. Siz de sevdiklerinizle, ailenizle gidersiniz.
İyi misin? Yuva, burası Yuvacık Barajı.
Burada binlerce güzel mekan var. Yani çoğu paralı. Eğer derseniz ben para vermeden huzur bulamam, İlla cebimden para çıkacak falan. Bir sürü mekan var burada. Ama ailecek gidilecek parasız mekanlar da var. Yani parasız da huzurlu olabiliyorsunuz burada. Buradan dönüyoruz. Zaten tabela gözüküyor Saklı Vadi. İşte Saklı Vadi zaten tabeladan gözüküyor. Şurada da oturulacak yerler var ama burası daha güzel. Şimdi buradan inerken ön frene ne kadar az dokunursanız o kadar iyi. Benim motorda mesela A B S var. A B S'ye güvenmeyin. Şu an yer, yer toprak. Hafif bir sendelemede motor yatar. O yüzden ön frene mümkünce daha az basın. Ve yavaş inin. Yani ikinci kötü seçenek de teker patlarsa burada bir ton uğraşırız. Yerde cam falan, taş maş her şey var. Böyle aşağı iniyoruz. Şu an geldik sayılır.
Mesela adam bak kendi arsasını kapatmış. Orası paralı. Masa kiralıyorsun galiba. otuz kırk lira. Yanlış olmasın bilmiyorum ama o kadar vardır. Kiralıyorsun ailenle. Salıncak falan var. Takılıyor. Eğer mesela arabayla geldin, para vermek istemiyorsun. Böyle geliyorum şuraya çekiyorum. Biz geçen mesela şu motoru İndin mi? Arabayı şuraya park ettik. Sandalyelerimiz, pikniğimiz falan. Güzeldi. Mangalımızı yaptık. Sandalyelerimizde oturduk. Nargile falan içtik. Çok güzel yani. Yanında akarsu var. Huzurlu bir mekan. Kız! Yani buraya ailenizle falan herkese gelebilirsiniz.